A S T V ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Satırbaşı programıyla karşınızdayız. Koronavirüsle ilgili son gelişmeleri sizlerle paylaşmayı sürdürüyoruz. Vaka sayısı dünya genelinde beş milyonu aştı. Virüs nedeniyle üç yüz yirmi dört bin dokuz yüz yetmiş kişi de yaşamını yitirdi. Bugün program konuğumuz Bursa Tabip Odası Başkanı Güzide Elitez olacak. Dünyadaki ve ülkemizdeki son verileri hem de alınan tedbirleri değerlendireceğiz. Kendisi Skype bağlantımızın diğer ucunda bizleri bekliyor. Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizlerdeyiz. Tabii programımızın ilerleyen sürelerinde alınan tedbirleri konuşacağız. Biz de bu tedbirler anlamında e, yayınlarımızı Skype bağlantısıyla e, devam ettiriyoruz. Az önce girişte de söyledim. E, dünyada koronavirüste vaka sayısı beş milyonu aştı. Ülkemizde de on bir Mart'ta e, görüldü ilk vaka. Hem can kayıpları hem de vaka sayılarında bir artış var. Ülkemizdeki e, duruma göz atacak olursak dün yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı yüz elli bir bin altı yüz on beş, toplam can kaybı ise dört bin yüz doksan dokuz oldu. bir buçuk milyona aşkın kişiye de test yapıldı. Hem dünyadaki son durumu hem de ülkemizdeki son durumu, son bilançoyu nasıl değerlendirirsiniz programımıza böyle bir giriş yapalım hocam.
Evet, sayıları az önce paylaştınız. Ee, gerçekten e, dünya ölçeğinde bir salgın yaşıyoruz. E, pandemi diyoruz buna biz ve e, salgın hala hızını kaybetmedi. E, maalesef hala devam ediyor ve bazı ülkelerde çok ciddi anlamda yüksek ölüm oranları var. E, ülkemizde e, görece de olsa hem vaka düşüşleri hem de ölüm sayılarında bir artış, azalış görüyoruz. E, gerçekten e, çok zorlu bir süreç oluyor ve devam ediyor. E, bu süreçte e, alınan önlemler, yapılanlar, pandeminin kendisi gerçekten e, dünya e, çok farklı ve çok e, değişik bir sağlık olayını e, test ediyor. E, yüzyılda bir gözükecek bir e, salgın bu. E, fakat bu döneme rastladı. E, hep birlikte öğreniyoruz beraber. Çünkü yeni bir virüs, yeni bir canlı e, ve nasıl davrandığını, nasıl hareket ettiğini, e, nasıl tedavi olacağını e, bu konuda çok az bilgimiz var. Hala çok az bilgimiz var. Ama her gün yeni bir şey öğreniyor bilim.
E, ve bunu hızla e, güncele aktarıyor, tedavilere yansıyor. Gerçekten zorlayıcı bir süreç.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi dünya bir küresel salgınla, pandemiyle karşı karşıya. Yeni tip bir koronavirüs çünkü Çin'in e, Wuhan kentinde iki bin on dokuz yılının Aralık ayında ortaya çıktı.
Evet.
Her gün yeni gelişmeler var, belirtileri her gün kendini güncelliyor, tedavide her gün yeni aşamalar kaydediliyor. Programımızın ilerleyen süresinde tabii tedavisine de e, geçeceğiz. Bu anlamda e, bunlara alınan tedbirlere geçmeden önce şunu da sormak istiyorum. Şu anda ekranlarda da e, dün akşamki son yirmi dört saatlik verileri görüyoruz. O verilere göre de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Twitter'dan yapmış olduğu bir açıklama vardı. Yeni, yeni vaka sayısında beklenen düzeyde bir azalma olduğunu vurgulamıştı ve her gün aslında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda üzerine basa basa sosyal mesafeye, kontrollü sosyal hayata vurgu yapıyor. Bu anlamda e, sosyal mesafe ve maske takmak neden bizler için bu kadar önemli hocam? Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Şimdi e, bilimin öngördüğü bu salgının e, bitmediği ve bitmeyeceği, yani yaz boyunca da süreceği. Şimdi e, böyle bir şey söz konusu olduğunda, yani bir sonlanma olmadığı için hani normale dönme gibi bir kavram yerine e, yeni normal gibi bir kavram belki e, daha doğru. Çünkü artık e, eski hayatımızı aynı şekliyle geri alma şansımız yok. E, bu çok net anlaşılıyor. Ne zaman ki dünyadaki bu hastalıkla ilgili vakalar sıfırlanır, gerçekten o zaman e, eski hayatımızı geri almış oluruz. Ama bizim şu anda daha çok ve e, ülkede devletin de yaptığı aynı şey, yeni bir normal hayat e, kurgulamak. Yani bakanın da, e, Sağlık Bakanı'nın da bu anlamda vurguladığı özellikle e, bu bir buçuk e, metrelik bir sosyal e, mesafe ve artı e, maskeli bir yaşam gerçekten e, e, yeni düzen içerisinde, yani yeni hayatımızda, ki gerçekten böyle nitelendirmek lazım. Yeni normalimiz bu artık bizim. Bunu kabul etmemiz gerekiyor ve e, bu e, ha, sosyal hareketliliği de azaltarak bir yaşam sürmek yeni normalimiz olmak durumunda. Bakan da bunun altını defalarca çiziyor. Çünkü e, vakaların azalmış olması e, bizi rahatlatmamalı. E, bizi en çok sıkıntıya düşürecek olan bu olacaktır. Eğer insanlar eski hayatlarına geri dönmeyi arzuluyorlarsa, çünkü dünyanın e, bu salgınlarda gördüğü en büyük sıkıntı ikinci dalgalar, üçüncü dalgaların olabileceği, ki bunun örnekleri var geçmiş salgınlarda. O yüzden de mutlaka e, normalleşme değil de yeni normali konuşmak gerekiyor ve belki de bu yeni normalin nasıl olacağını çok net bir şekilde hepimizin belirlemesi ve uyması gerekiyor.
Sizin de vurguladığınız gibi yavaş yavaş alınan tedbirler kaldırılsa da yeni bir normalleşmeye girsek de yeni normalimiz sosyal mesafe, bir buçuk metre sosyal mesafe ve maske olacak.
Evet.
Bundan sonraki hayatımıza bu şekilde devam edeceğiz. Tabii yeni normale geçmeden önce sizlere tedbirleri de sormak istiyorum. Birçok tedbir alındı. on bir Mart'ta ilk vakanın görülmesinin ardından ilk olarak öğrenciler için eğitimde bir tedbir alındı. Uzaktan eğitim süreci başladı. Ardından şehir giriş çıkış kısıtlamaları getirildi. altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı bulunanlarla yirmi yaş altındaki vatandaşlara sokağa çıkma kısıtlaması getirildi. E, büyük şehirlerde ve Zonguldak'ta buna dahil olmak üzere hafta sonları da sokağa çıkma kısıtlamaları uygulanıyor. Son olarak on dokuz Mayıs'la beraber dört günlük bir sokağa çıkma kısıtlaması gerçekleşti. Şimdi Ramazan Bayramı'nı da evde geçireceğiz. Yine bir e, sokağa çıkma kısıtlaması gerçekleşecek. Bu sefer seksen bir ilde uygulanacak. Alınan bu tedbirleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sokağa çıkma kısıtlamaları e, vaka sayılarının e, azalmasında ne gibi bir etkisi oluyor? Filyasyonu e, nasıl etkiliyor bu kısıtlamalar, bu tedbirler?
Şimdi e, mutlaka etkiliyor. Yani şimdi biz ülke olarak e, bu işin ilk başında, yani on bir Mart'ta bir sokağa çıkma e, kısıtlaması yapmadık. Yani kısmi ve e, zaman içerisinde e, aldığımız tedbirler var. Hani hepsini aynı anda oluşturmadık. Bu belki bizim e, en eksik noktamız bu oldu. Belki ta başında, ilk başında, ilk vakanın görüldüğü zamanda hızlı bir şekilde bu tedbirleri gerçekleştirseydik belki bu süreci biraz daha e, e, öne çekebilirdik. Yani Haziran'ın e, kadar uzamayacak bir süreç, Nisan ayının, e, bunu bilim insanları söylediği için söyleyebiliyorum, Nisan ayının sonlarına doğru daha azalan bir vaka sayısı görebilirdik. Fakat böyle olmadı. Daha adım adım tedbirler alındı. Kısmi tedbirler daha çok vakalar, sayılar arttıkça, ölüm oranları arttıkça alınması söz konusu oldu. Bu anlamda ama yine de e, kısmi de olsa, çünkü insanlarımız maalesef e, özellikle hafta sonu hareketliliği çok arttığında e, bu temasın artması durumunda vaka sayılarında arttığı çok net bir şekilde sayılara yansıdı. Böyle olunca hafta sonu e, sokağa çıkma kısıtlamaları, e, e, bayramlarda yapılan kısıtlamalar ve en önemlisi de bence e, Ramazan bayramında gerçekten yapılan kısıtlama çok önemliydi. E, çünkü bizim e, ülkemizin e, büyük bir geleneği bu ve insanlarımız e, bu geleneği sürdürmek isteyeceklerdi. Çünkü bazen e, toplumsal e, baskılar, toplumsal hassasiyetler bazı tedbirlerin önüne geçebiliyor. E, bunun örneklerini de görüyoruz.
Örneğin Bursa'nın e, köylerinde e, cenaze nedeniyle veya hastaneden dönüş, e, kovid on dokuz olduğu için hastaneden iyileşip dönüş ve onun ziyareti nedeniyle bütün köyün karantinaya alındığı olaylar gözüktü.
Evet.
Yani valilik tarafından bizzat e, karantinaya alındı. Yani bu örnekler gösteriyor ki e, bir cenaze olayı veya bir işte iftar olayı bazen e, hani bizim geleneğimizde olan insanları bir araya getiren ve onların toplu olarak bir arada bulunmasını sağlayan gelenekler bu hastalıkta gerçekten bizim en büyük handikapımız, en büyük zorluğumuz.
Hı hı.
E, maalesef insanlarımız da e, bu tedbirleri bu geleneklerin veya bu e, toplumsal birlikteliklerin önüne koyamıyor. E, bizler, bizler sağlıkçı olarak bunu bekliyoruz e, özellikle e, insanımızdan. Çünkü e, gerçekten e, bu süreçte çok acılı süreçler yaşayan insanlar var, kayıplar var e, ve hala iyileşemeyen insanlar var. Böyle bir ortamda e, bizim e, yeni e, eskisi gibi davranmak, yani eskiden olduğu gibi bir takım alışkanlıklarımızı devam ettirme çabamız çok yersiz kaçıyor. Hem bize hem de başkalarına zarar verebiliyor.
Hı hı.
Bu hastalığın çok kritik bir tarafı var. Çok e, sorumluluğu zorlayan bir e, hastalık bu. Çünkü biz sadece kendimizi e, hasta olmaktan korumuyoruz bu hastalıkta. Hastalığın aynı zamanda yayılmasını da e, önlememiz gerekiyor.
Yayılmasını da önlememiz lazım. Evet.
Yani sadece maske takarak kendimizi korumuyoruz, ailemizi korumuyoruz. Aynı zamanda e, biliyorsunuz bu e, vakaların içerisinde çok konuşuldu. E, sessiz taşıyıcılar var veya hastalığı çok hafif geçiren insanlar var.
Hı hı.
Bunların gerçekten yüksek oranda hastalığı yaydığı çok net saptanmış vaziyette. Bakanın bizzat ağzından söylenen e, bazı vakalar var ki bir kişinin yüz kişinin üzerinde yüz elli kişi civarında bulaştırdığı vakalar var. Yine aynı şekilde bu e, hastaneden dönüp iyileşen e, vakada e, sayı bir kişinin bulaştırdığı sayı yetmiş kişi. Gerçekten e, çok büyük sorumluluk gerektiriyor. Bizim hasta olmamızdan daha önemlisi başkalarının da hasta etmeme noktası bizim en önemli hassasiyetimiz olması gerekiyor. Hepimizin ailesinde büyükler var, yaşlılar var. E, onları korumamız gerekiyor. Çünkü onlar evdeler. Bir de e, bu dönemde onlar dışarı da çıkmadılar. Ona rağmen hastalanan e, yaşlılarımız var. Çünkü dışarıdan gelen insanlar eğer e, gerekli kurallara uymazlarsa hastalığı ona çok rahat taşıyabiliyorlar onları.
Hı hı. Evet başkanım, aslında alınan tedbirleri de değerlendirmiş olduk. Bu tedbirler sayesinde e, koronavirüsün yayılması da e, yavaşlatıldı diyebiliriz. Çünkü Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da açıklamalarından görüyoruz.
Hı hı.
Bir, bir kişinin yüz üzerinde kişiye bulaştırdığı e, tespit edilmişti ülkemizde de.
Evet.
O yüzden hem kendi tedbirlerimizi alacağız, hem kendi sağlığımızı hem de çevremizdekilerin sağlığını e, koruyacağız diyelim. Bunun da vurgusunu yapalım. Tabii yeni normalden bahsederken aslında bu konuştuğumuz tedbirlerin birçoğu da esnetilmeye başladı. Alışveriş merkezleri, berberler, kuaförler e, açılmaya başladı. Yavaş yavaş aslında eski hayatımıza da e, dönmeye başlıyoruz. Peki e, bu tedbirlerin e, kaldırılması sizce erken mi oldu ya da nasıl etkileyecek? E, bu tedbirler kaldırılmaya da devam ederse eski hayatımıza yine eskisi gibi yaşamaya başlarsak eğer ikinci bir dalgayla da e, karşı karşıya kalır mıyız?
Şimdi bir kere son cümlenizden başlayalım. Gerçekten eğer eskisi gibi yaşamaya çalışırsak gerçekten ikinci bir dalga yaşarız. Biz e, hekimlerin ve sağlık çalışanlarının çok büyük bir emeği var e, bu noktada biliyorsunuz. E, bu insanlar e, bizzat hastaların, e, hastalığın kendisiyle mücadele ediyorlar. Yani toplumda var olan bir hastalıktan kaçınma gibi bir şey söz konusu değil. E, bireyler geliyorlar, hastalar ve o hastanın bizzat kendisiyle e, onu muayene ediyorlar, onun bakımını yapıyorlar ve her türlü ihtiyacını karşılıyorlar. Yemeğini yediren, e, yedirmeye kadar. E, şimdi böyle bir ortamda sağlık e, çalışanlarının ve hekimlerin bir beklentisi var. Çünkü çok büyük emek verildi toplum olarak bu işe. Hepimiz hayatından vazgeçtik. E, kısıtlamalar geldi hayatımıza, evlerimize kapandık. E, çoğu insanımız e, e, aile bireyleriyle bir araya gelmekten kaçındı. Özellikle sağlık çalışanları biliyorsunuz bunun örnekleri çok fazla. E, çocuklarını e, göremez, sarılamaz haldeler. E, ve pek çoğu e, otellerde kalıyor Bursa genelinde de bu böyle. Şimdi böyle bir ortamda e, ikinci dalgayı yaşayabilmek, yaşama durumunda kalmak gerçekten hepimiz için çok zorlayıcı olacaktır. O yüzden de e, biraz e, erken olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü biz vaka sayılarını hala e, çok aşağılara çekmedik. otuz binler civarında vakamız var. E, şimdi bu kadar yüksek bir vaka sayısının olduğu bir ortamda e, gerçekten e, hala e, her şey normalmiş gibi davranmak, alışveriş merkezlerine gitmek, e, kuaförler ki kuaförler bu işte çok, e, berberler ve kuaförler çok kritik çünkü e, insanla çok yakın teması olan, biz sağlıkçılar kadar teması olan e, durumdalar. Çünkü bak, baktığınızda kişisel bakım denen şey insanlara dokunarak yapılan bir durum. Ve e, onun e, her türlü e, değil mi e, yüzüne dokunabiliyorlar, e, nefesiyle bir arada oluyorlar. Ki örnekler var, e, bir ilde yaklaşık yirmi tane kadar e, e, kuaför ve berberde COVID pozitif e, olarak tespit edildi. Şimdi e, böyle durumlar söz konusu olduğunda da e, güvenli ortamlar yaratabildik mi? Çok emin değilim o, o noktalarda. Çünkü e, e, gerçekten e, temasın çok sık olduğu noktalarda e, neredeyse bir hastane dezenfeksiyonu gibi bir dezenfeksiyon ve e, sağlıkçı koruması gibi bir korumayla hareket etmek lazım ki bu, bu, bu durumda da zaten o işlemin yapılması bile söz konusu olamaz. E, şimdi böyle bir gerçeklikte gerçekten e, bunu yapabiliyor olmak bir cesaret istiyor diye düşünüyorum. Yine de ben e, buradan bir çağrıda bulunayım. Yani insanlar e, zorunlu olmadıkça, zorunlu ihtiyaçları dışında tabii ki e, alışverişten ve özellikle de alışveriş merkezlerinden. Çünkü bunlar biliyorsunuz, gerçi her ne kadar e, sanıyorum alışveriş merkezleri bu konuda bir takım önlemler aldılar. E, dışarıdan bir e, ha, e, temiz hava sirkülasyonu şeklinde bir havalandırmaya geçtiler. Çünkü biliyorsunuz iç havanın dönmesi söz konusu orada. Şimdi e, ama yine de kapalı bir ortamda uzun süreli kalmak e, her zaman için e, bu maruziyet riskini arttıracaktır. Orada hasta olanlar veya hastalık taşıyıcısı olan insanlarla bir arada olmamız bizim için gerçekten büyük risk. Onun için oralarda mümkün olduğu kadar olmamaya çalışalım. Mümkün olduğu kadar da eğer kuaför ve benzeri ihtiyaçlarımız, berber ihtiyaçlarımız varsa e, bunu da biraz elimizden geldiği kadar e, kişisel yöntemlerle halledelim ve erteleyelim diye e, hala önerimiz var. bir Haziran'dan sonra belki tekrar e, bir e, şeye bakmak lazım, verilere bakmak lazım. E, bu veriler muhtemelen e, Haziran'ın on beşinden sonra eğer bu şartlarda giderse, eğer hani bu önlemlere iyi uyulursa daha az sayılarda olacağını düşünüyoruz. E, o zaman tekrar yeniden e, belki bu, bu çağrımız değerlendirilebilir.
Hı hı, evet, hem tedbirleri değerlendirmiş olduk başkanım, hem de aslında bizleri izleyenlere buradan çağrıda da bulunmuş oldunuz. Süremizin sonuna geldik ama çok kısa tedaviye de değinmek istiyorum. Programımızın başında bilim her gün kendini yeniliyor, hastalığa dair e, yeni tedavi yöntemleri, yeni e, teşhisler e, konuluyor demiştiniz ama şu anda e, ne durumdayız tedavide?
Hı hı.
En son Çin'den bir açıklama gelmişti. Buldukları bir ilaç eğer e, insanlar üzerinde de denendikten sonra işe yararsa aşının bulunmasına gerek kalmayacağı söylenmişti ama hem ülkemizdeki son durum ne, çok kısa tedaviyle ilgili de görüşlerinizi alalım sizden.
Şimdi şöyle diyelim, dünya ölçeğinde pek çok kuruluş hem aşı yöntemi için hem de ilaç bulunması konusunda çabaları var. Çünkü gerçekten milyar, milyarları ilgilendiren bir hastalık ve milyonları kaybettiğimiz bir durum söz konusu. Şimdi böyle bir ortamda bulunan her aşı çabası, yapılan her çaba değerli, artı bulunan her şey de gerçekten insanlığa çok büyük bir hizmet. Şimdi böyle bir ortamda da e, hangisi demek e, biraz zor, hani e, aşı mı ilaç mı, bence birlikte yürümesi gereken şeyler. Çünkü aşının e, daha bir değerli ölçeği var bulunduğu takdirde. Çünkü aşı hastalanmadan biliyorsunuz e, koruyucu bir yöntem. Biz hekimler insanları hastalandıktan sonra tedavi etmek yerine her zaman hastalanmadan hastalıkları önleyebilmek isteriz. Çünkü aramızda biliyorsunuz hastalandığı takdirde e, tedavi olması çok zor hastalık grupları var. Onun için e, özellikle böyle insanların, özellikle sağlık çalışanları gibi direkt e, bu risklere maruz kalanların aşıya ihtiyacı var. Onun için aşı değerli. Hani aşı mı ilaç mı diye söyleseniz bence ikisi de tek başına ayrı ayrı değerlendirilmesi, ama ilacın bulunması aşıyı etkisiz veya değersiz kılmaz. E, bu anlamda yapılan e, aşı şey e, çalışmaları var fakat aşı çok yakında e, gibi gözükmüyor. Çünkü e, yapılan e, çalışmaların bazıları çok başarılı olmadı. Kamuoyu da zaten bunu izliyor. E, bazı çalışmalar var, e, başarılı umut ışığı olanlar. Tabii ki bunların da yaygınlaştırılması, bugün konuşulan şeylerden bir tanesi ülkelerin bunu e, nasıl yaygınlaştıracağı, önce kendi ulusu için mi sağlayacağı, e, ki burada bizim ülkemizin bir e, aşı istasyonunun olmaması, üretim e, olmaması çok büyük bir handikap. E, özellikle bizim aşı üreten bir ülkeyken e, aşı üretmeyen bir ülkeye dönüşmemiz çok büyük bir handikap. Gerçekten e, bu süreçte e, bizim e, aşıya öncelikle ihtiyacımız var. İlaç tedavisi de aynı şekilde başarılı ilaç tedavilerinin bulacağını düşünüyorum ben. E, belki daha hızlı tedavi ilaç olabilir. Bu e, insanları yaşamda tutmak için özellikle e, mutlaka gerekli bir e, durum. Şu anda çünkü e, sadece deneyimlere dayanan bir tedavi şekli var. Hastalığı tam tanımadığımız için ve virüsün e, tam bütün özelliklerini bilmediğimiz için e, net bir e, tedavi e, maalesef e, yok.
Hı hı. Henüz yok. Evet.
E, bulgulara göre devam eden bir e, tedavi şekli var ve e, bu anlamda başarılı tedaviler var. Türkiye'de de bu başarılı tedavileri Türk hekimleri yürüttüler ve hani bizde gerçekten bu anlamda çok başarılı hekim grupları ve çalışmalarını paylaşan, e, bu anlamda e, hastalarına yardımcı olan, destek olan hekimlerimiz var. Onlara şükranlarımızı borçluyuz. Pek çok insanı hayatta tutmayı başardılar. Çünkü biliyorsunuz e, birçok ülke Fransa gibi, İspanya gibi, İtalya gibi çok yüksek ölümlerle e, yaşadılar bu süreci ve hala da onların yüksek ölüm oranları var.
Evet.
E, biz de görece daha e, iyi bir noktadayız ama daha çok test yapılmasına ihtiyacımız var belki.
Hı hı.
Aramızdaki vakaların daha çok çıkarılması, test sayısını hala arttırmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
E, nüfus sayımıza göre çünkü hala test oranımız düşük. E, daha fazla test sayısı arttırdıkça aramızdaki hasta olmadan dolaşanları da tespit edip onları izole ettiğimiz zaman, çünkü biliyorsunuz filyasyon denen olay ve izolasyon ikisi bir arada gitmesi gereken bir durum. Ee, böyle durumlarda salgınları daha kolay önleyebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Tedaviden daha önemlisi hani bu kısmın iki aşamalı gitmesi gerekiyor.
Evet. Başkanım, araya giriyorum özür dileyerek.
Hem saha çalışmaları hem... Ha.
E, hem toparlayalım hem de son mesajlarınızı alalım. Süremizin sonuna geldik maalesef.
Tabii ki. Tabii ki. Ee, tabii ki şimdi e, çok önemli bir e, süreç dediğimiz gibi. Bu önemli süreçte çok yapmamız gereken, insanımıza düşen çok şey var. Mutlaka uyarıları dikkate alsınlar. Henüz rahatlamak için çok erken. Bu yazı e, normal bir hayatla geçireceğini e, ben düşünmüyorum kendi adıma. Ve bunu bilim insanları söylüyor. Pek çok insanımız bu yeni normali konuşması gerekiyor. Hayatımıza geri almamızı tabii ki hepimiz çok e, istiyoruz ve bunun erken olmasını istiyoruz. Ama şu an için daha bunu konuşmak için bile erken. E, biraz daha beklememiz gerekiyor. Sabırlı olalım. Özellikle gençlere çağrımız var.
Hı hı.
E, onların bu konuda örnek olmaları gerekiyor. Büyüklerini uyarmaları gerekiyor. Mutlaka e, maske kullanımına uymamız gerekiyor. E, mutlaka e, sosyal e, mesafeyi korumamız gerekiyor. Mutlaka da e, elimizden geldiği kadar e, sosyalliği, birlikte olmayı azaltmamız gerekiyor. E, en azından bu salgının e, yavaşladığını net olarak tespit edilene kadar diyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Hem verdiğiniz değerli bilgiler için hem de güzel mesajlarınız için sizleri uğurluyoruz başkanım. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyenler, bugün Satırbaşı programında Bursa Tabip Odası Başkanı Doktor Güzide Elitez'i ağırladık. Koronavirüsteki son gelişmeleri konuştuk kendisiyle. Sosyal mes- bir buçuk metre sosyal mesafe artı maske kuralıyla e, bu kuralı da sizlere hatırlatarak yayınımızı noktalıyoruz. Yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.